Bugünkü Tarım Analiz programı gerçekten bir milatın başlangıcı diye ben nitelendiriyorum.
Anadolu cevizin anavatanı. Ceviz ilk defa üniversite benimle girdi.
Şöyle güzellik var. Tarımcı ormancı bir aradayız.
Ceviz konusunda aslında <laughs> rücu etme pozisyonda olduğumuzu da söylemek istiyorum.
Cevizin her şeyi bir değerdir.
Avrupa Birliği'ne uyum denilince birebir oradakinin çevirisi değil.
Şimdi sizi heyecanla dinliyorlardır izleyicilerimiz.
720 bin ton iç ceviz lazım bize.
Aktif güreş de son derece önemli.
Artık bu cevizin sorun değil de artık bir nimet olduğunu, gerçek anlamda bir nimet olduğunu da hep beraber yaşayacağız diye ümit ediyorum.
Bundan sonra el atılacak konulardan biri de fıstık çamı.
Her toprağa sokma diyorum, dikmedin diyorum kardeşim.
Bütün milletimizin istifadesini açmak istiyoruz.
Köylüye tek verdiğiniz zaman orada kavga gürültü başlıyor.
Bizim zaten bakanlıkça verdiğimiz fidan kullanım desteği hibe şeklinde.
Yani bir fidanın satışa gelmesi Levent Bey en az 3 yıl sürüyor.
Buraya kadar gelen noktada çok basit.
Doku kültürüne mutlaka araştırma anlamında girmemiz lazım.
Mutlaka vaktinde ceviz yemesi lazım.
Keçi ürünlerinde ciddi bir kurum haline geldi Atatürk Orman Çiftliği.
5 Mayıs 1925 yılında Atatürk'ün yeşili görmeyen gözler renk zevkinden mahrumdur düşüncesiyle Ankara'da halkın rahatlıkla gezip nefes alabileceği, yaz kış yeşil kalabilecek bir doğa güzelliğinin temelleri atıldı. Ulu Önder konuşmalarında milli ekonominin temelinin tarım olduğunu ve köylere kadar yayılacak programlı ve pratik çalışmalarla tarımda kalkınmaya büyük önem verilmesi gerektiğini sıkça vurguladı. Böylece örnek çiftlik teşkil etmek üzere Ankara'nın 7 kilometre batısında o zamanki adıyla Gazi Çiftliği kuruldu. Doğal ve kaliteli ürünler üretmek misyonu doğrultusunda kurulduğu zamandan bugüne gıdada önemli adımlar atmayı başardı ve gıdanın tek adresi olma özelliğini gün geçtikçe perçinledi. Küçük imalathaneler halinde yoğurt ve peynir üretiminde bulunan çiftlik, UNICEF'in de katkılarıyla 1957 yılında imalathaneleri fabrika haline getirmekle işe başladı.
Bizim kurumumuz Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'na bağlı bir kurum. Bizim kurumun Bir farklı misyonundan bir tanesi de Gıda Tarım Bakanlığı'nın bazı politikalarını desteklemek. Son dönemde bakanlığımızın özellikle küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinde ciddi destekleri var. Ve gittikçe de Türkiye'de küçükbaş hayvan sayısı artıyor. Özellikle keçi ve koyun sayısı artıyor. Zaten Türkiye'nin iklimi ve coğrafyası da koyun keçi yetiştiriciliğine çok uygun. Hem mera yapımız hem de aldığımız yağış ortalamasına bakıldığı zaman aslında koyun keçi yetiştiriciliğinin artması gerekiyor. Bu kapsamda Atatürk Orman Çiftliği olarak biz keçi yetiştiriciliğine destek vermek amacıyla 3 yıldır keçi sütünü alıp sanayiye de kullanıyoruz ve sanayide bir fiyat oluşturmaya çalışıyoruz. Tabii buna ilk başladığımızda Ankara ve civarındaki çiftliklerde çok fazla bir keçi sütü bulamıyorduk. İlk girdiğimizde birkaç tane Ayaş'ta ufak çiftlik olmak üzere başladık. Kısa süre içerisinde hem bizim satışlarımızın artması hem de Ankara'da özellikle son dönemde 12 bine yakın bir zanen keçisi girdi. Çiftliklerin oluşmasıyla birlikte şimdi Türkiye'de özellikle keçi sütünü işlemede ve keçi ürünlerinde ciddi bir kurum haline geldi Atatürk Orman Çiftliği. Keçi yetiştiriciliği açısından Ankara'nın zaten biliyorsunuz Ankara keçisi, kır keçisi de tiftik keçisi çok önem arz eden bir yer. Ama zamanla bunlar tabii karlı olmayınca bir de sütü değerlendirme noktasında sıkıntı olunca insanlar bu şeyden, yetiştiricilikten uzaklaşmışlar. Ama şu anda süt değerlendirme noktasında satışta problem olmayınca bir de iyi fiyat bulunca üreticiler özellikle keçi yetiştiriciliğine daha fazla rağbet ediyorlar. Özellikle Bolu, Çorum ve başta Ankara olmak üzere. Biz de bu yetiştiricilerin bu çalışmalarının sonuçlandırmasına destek oluyoruz. Şu aşamada 30'un üzerinde çiftlikle çalışıyoruz. Tabii bu çiftlikler daha modern hale geldiler. İşte sağım sistemlerini kurdular. Hijyenik ortamlarda barınma yerleri yaptılar.
Bizim de zaman zaman arkadaşlarımız gidip yerinde denetim yaparak bunları gözlemliyorlar. Aynı zamanda yine süt alımında laboratuvarda aldığımız sütler denetleniyor her ihtimale karşı. Keçi midir değil midir, bakteri oranları, somatik hücre sayıları başta olmak üzere kuru madde, protein, yağ ve su oranları denetleniyor. Ona göre de bir alım politikası izliyoruz. Gün geçtikçe de keçi sütüne bizden sonra özel sektörün ilgisi arttı. Diğer özel sektördeki firmalar da keçi sütünü kullanmaya başladılar. Tabii biz keçi hem içme sütü olarak piyasaya veriyoruz, hem keçiden yoğurt olarak piyasaya veriyoruz, tereyağı olarak ve dondurmada kullanıyoruz. Son dönemde bir de özellikle bizim bir Atatürk Orman Çiftliği olarak yaptığımız bir çalışma vardı. Türkiye'deki yerel köylünün kullandığı yoğurt mayasını izole etmiştik. O izole ettiğimiz maya ile birlikte yine bir set oluşturduk. Herkes kendi aldığı sütle evde maya yapabiliyor. Bunu keçi sütü olarak da piyasaya sunduk. Türkiye'de sanayi anlamında keçinin en fazla çeşidinin olduğu başta peynir ve süt ürünleri olmak üzere Atatürk Orman Çiftliği ciddi bir sektör haline geldi. Bunun yanında mandaya da yakında başlıyoruz. Deneme Ar-Ge çalışmaları başladı. Şu anda iki ürün olarak yoğurt ve kaymak olarak piyasaya vermeye başladık. Bunların da artık sanayiye girip kendine bir yer bulması gerekiyor. Ve bakanlık olarak da yaptığımız çalışmaların olumlu olduğunu görüyoruz. Bu kapsamda sayılara bakıldığı zaman son yıllarda gittikçe azalan sayının arttığını görüyoruz. Bu da hem üretime olumlu katkı sağlıyor hem de özellikle keçi sütü biliyorsunuz anne sütüne en yakın süt, sağlıklı bir şekilde özellikle inek sütü ve diğer koyun sütüne alerjisi olan ve toleransı olan insanlara keçi sütü tüketimini artırmamız gerekiyor.
Pazar payı olarak şimdi normalde Türkiye'de bizim şu anda sanayide en fazla keçi sütünü işleyen biziz. Birinci sıradayız. Yani bizden başka çok ciddi bir keçi sütü işleyen bir firma yok. O anlamda ama tabii Türkiye genelinde keçi sütünde bir araştırma yok. Ama normalde en fazla işleyen, sanayiye sokan biziz. Çünkü Türkiye'de bugüne kadar birkaç yerel firma keçi sütünü işliyordu. Bir de dondurmada işleniyordu. Onun dışında herkes kendi üretici, ürettiği sütü kendi işleyip işte piyasada yerel pazarlarda satıyordu. Şu anda sanayi anlamında en fazla keçi sütünü işleyen kurum biziz. Şu anda bizim yaptığımız sözleşmeli çiftçi modeliyle yapıyoruz. Hemen hemen 2-3 yıldır aynı işletmelerden süt alıyoruz. Yeni işletmeler de katılıyor buna gittikçe bizim piyasadaki ürün artışına bağlı olarak. Tabii keçi yetiştiriciliğine Türkiye'de yaygınlaştırılması gerekiyor. Bir de bizim dışımızdaki diğer özel sektörün de buna girmesi gerekiyor. Ama tabii Türkiye'de özel sektör bugüne kadar gerçekten keçi ve koyunda istediği kalitede süt bulamıyordu. Yani en büyük özel sektörün bu alanda yatırım yapmamasının nedeni de bu. Bir ikinci neden de keçideki süt verimi 12 aylık bir laktasyon dönemine yayılamıyor maalesef. Tabii bu 8 aylık bir dönem şu anda Türkiye'de 7-8 aylık bir dönem. Yalnız yeni çiftliklerle işte bunu östrus siklusunu ayarlayarak 12 aya yaymaya çalışıyorlar arkadaşlarımız. Biz de onu da olumlu görüyoruz. Yani bir noktada aslında bizim sanayi olarak buna girmemiz de bunu zorladı. Şu anda biz hemen hemen 12 ay süt bulabiliyoruz ama istediğimiz sütü bulamıyoruz. Tabii en büyük dezavantajın bir tanesi de bu keçide. Ama her şeye rağmen yine ciddi bir yatırımcının bu işe yöneldiğini de görüyoruz. O da bizi mutlu ediyor tabii ki.
Şimdi tabii biz bütün yazılarımızda, sohbetlerimizde bir klasik cümle kullanırız. O cümleyi kullanarak başlayayım. Ceviz, Anadolu cevizin anavatanı. Yani ve ne zaman Anadolu'ya geldiği bilemiyoruz. 4000 yıl diyenler var, 8000 yıl. Fakat çok eski olduğu. Çünkü zaten Orta Asya sıra dağlarının ürünüdür ceviz. Dolayısıyla bizim milletimiz gelirken getirmiş ve bütün dünyaya da biz köprü vaziyetinde olduğumuz için Avrupa üzerinden de bütün dünyaya, bugün yani Amerika'ya dahil bütün dünyaya da bizden yayılmış. Şimdi bu cevizin bir gerçeği bu. Ve biz tabii <clears throat> cevizdeki bir ceviz bizden yayılmış bir şey fakat biz cevize çok geç el atmışız. Halbuki baktığımız zaman cevizle ilgili, özellikle kozla ilgili, mesela Beykoz gibi, işte Kozluca gibi, Kozyeri gibi, yani yüzlerce, 700'e yakın yerleşim birimi vardır. İlçesi, beldesi, köyü, mahallesi, durağı vardır. Problem ne var burada? Problem hala iki şeyde var. Bir kere ismine doğru da hala var ve büyük miktarda var. Ve mesela şimdi geçen bize gene birisi bahçe kurduruyor. Çok da zengin kurduranlar. Telefonla kurduruyor. Kesinlikle karşı karşıya gelme kurdurmaz. 5 dakikada kurduracak yani. Güzel de yani kendi anlattığına göre işte öyle şimdi.
Bir şey var mı? Böyle bir mantığı var mı bu işin hocam?
Şimdi niye tarımı, hani dinle tarım herkes bilir yani. Onun için. Şimdi adam diyor ki güzelken mesela anlattığına göre büyük iş adamı, ihracat falan da yapıyor falan. Diyorum ya sen bir fabrika kurarken diyorum bir fizibilite yapmıyor musun? Yapıyorsun. Bunda da yapman lazım falan.
Aylar sürüyor bir de, biliyor musunuz yani?
Tabii. Yok diyor tamam şey, ben diyor siz fidanı değil de ben fidanı daha ucuz alsam bir yere.
Yani.
Fidanı ucuz alsın dediği an bitti zaten bu iş. Fidanı çünkü ucuz veren yerler var. Yani mesela ceviz fidanını 10-12 liradan aşağı bir ceviz fidanı olmaz. Sen aşı noktası 20 santim yukarıdan bir fidanı 10 santimden diktiği zaman 10 santimlik gövdeyi toprağa soktun. Yani eğer diyorum illa bir yanlışlık yapacaksanız kökü gövde yapın. Yani kök gövdesini gövde yapın. Gövdeyi kök gövdesi yapmayın. Yani illa biz Türk milletiyiz. Biz illa doğru yapmayız. Yanlış yapacak diyorsanız <laughs> diyorum ki biraz daha yukarı dikin de, yani biraz daha yukarıda dikin de kök boğazı değil de yani gövde içeride olacağına kök boğazı dışarıda olsun da nasıl toprakla zamanla dolar kapatır o.
Kapanacak zaten o. Hı hı.
Yani o bakımdan gerçekten dikmiyor. Mesela ne olur? Bizim vardı, benim kitaba koymuştur. Ali Ünal'ın şeyleridir. O Güzel şeylerdir. Çok iyi bir arkadaştı o. Şimdi koyduk. Adam nedir? Her şeyi yaparsın. Bakarsın, bakıyorsun, ediyorsun, gübreliyorsun. Gelişmiyor ağaç. Niye gelişmiyor? Kök boğazı toprağın içinde. Yani gövdeden kök gövdesi elde ediliyor. Biliyorsun kökle o kök boğazı arasında bir 5 santimetre bir kök gövdesi vardır yani. Ne oluyor? Gövdeyi kök gövdesi yapıyor. Bunaltıyor şeyi.
Gerek üreticiler, köylü vatandaşlarımız, gerekse hocamın bahsettiği gibi sanayiciler ceviz bahçeleri kurmakta çok büyük hevesleri var. Çok büyük sermayeler yatırıyorlar. Yalnız sabır hiç yok. Sabır hiç yok. Şimdi biz köylülerle görüşürken, köylülerimizle görüşürken diyoruz ki bir ceviz ağacı, aşılı ceviz ağacı normal üretime geçtiğinde 2 tane cumhuriyet altını verir. Hektara diyelim 20, dekara 20, hektara 100 fidan diktiğinizde alın size 200 tane cumhuriyet altını. Bunun yarısını masraflara çıkın, servet olarak her yıl 100 tane cumhuriyet altını kesenize girecek ve köylüler hakikaten ilgileniyorlar. Türkiye ormanlarının söylemiştim %50'si bozuk alanlar. Bu bozuk alanların bir anlamda üretime sokulması lazım.
Bir de rakam söyleyin hocam. Yani genel yani ne kadar hektar?
Şimdi 22.10'da 2 milyon hektar ormanın %50'si demektir 11 milyon
1 milyon hektar, 11 milyon hektar.
11 milyon. Evet, %50'si.
hektar bozuk alan durumunda. Yani verimden düşük, istenilen oranda verim alınamıyor. Mutlak suretiyle buraların ıslah edilmesi lazım.
Islah edilmesi lazım.
Neyle edeceksiniz?
Onun maliyeti önemli tabii ki.
İşte rehabilitasyon projesi deniyor, ağaçlandırma projesi deniyor. Şimdi bu tür sahaların orman teşkilatının gücüyle ve parasıyla yürüyecek işler değil. Onun için endüstriyel plantasyonlara da, bu hızlı gelişen türlere de bu bozuk alanları ağaçlandırmaya açtılar ve sanayiciler herhangi bir kredi talebi olmadan proje yapmak suretiyle teşkilattan, tabii teşkilattan özel ağaçlandırma adı altında ağaçlandırmalara yöneldiler.
Sizi o ayrı bir programda da onu da değerlendiririz. Değerlendirmesi anlamında kullanabiliyor. Evet.
O tür talepleri de var.
Çok güzel bir proje bu.
Şimdi burada mühim olan köy tüzel kişilerinin bu işe yaklaşmış olması. Çünkü köylüye tek verdiğiniz zaman orada kavga gürültü başlıyor ama köy tüzel kişiliği olunca müşterek bir mal oluyor. Projeyi devlet zaten bedava yapıyor.
Evet.
Krediyi de etap etap kontrollü olarak veriyor ve sonunda da ürününden istifade ettiriliyor. Yani orada bir sosyal barış da sağlanmış oluyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yani bu uygulama gerçekten etap etap ilerliyor. Yalnız bu çok çok önemli. Kredi verdiğimiz bir özel üretici proje dışında kavun karpuz ekmiş.
Hı.
Ben onu bilmiyorum ama yani orman ekosistemine uygun değil onlar.
Kavun karpuz ekmiş. Ondan sonra biz gezerken ya bunlar nereden çıktı nedir filan. Dediler ki ben vallahi kusura bakmayın ama sizin geleceğinizi de önceden biliyorduk. Hiç olmazsa gözleriyle görsünler de bize müsaade etsinler diye. Hakikaten çok güzel kavun karpuz olmuştu.
Ama dediği gibi yani o ama değil mi?
Biz hemen yönetmeliğe ekleme yaptık.
Sistemin içerisinde olmalı tabii. Sayın Başkan biliyor.
Ara ziraat olarak, çapa bitkisi olarak. Çünkü karpuzu sulama durumunda o arada bizim cevizler de sulanıyor. Dedik ki karpuz tabii ilk birkaç yıl için.
Ama o ilk yıllar için, efendim ilk yıllar için, ilk yıllar için yani.
Çünkü
Evet.
Ondan sonrası için uygun değildir tabii size söyleyeyim.
Tabii yani ileride kapatacak.
ara ziraatta mutlaka para kazanması lazım. Zaten kavun karpuzu da iyi biliyor. O zaman kavun karpuzu ekebilirsiniz diye yönetmelikte değişiklik yapmıştık.
Ben sizlere de teşekkür etmek istiyorum. İzleyicilere de saygılar sunuyorum. Hakikaten çok önemli bir konuyu çok güzel bir günde burada tartışıyoruz. Burada tabii araştırma, Atatürk Bahçe Kültürü Merkez Araştırma Enstitüsü sadece cevizde değil, siz de bahsettiniz pek çok meyve türünde ve bir bahçe kültürüyle ilgili sebzede de olabilir. Ülkemizin ilk çıkış yeri. Bunlardan bir tanesi şu anda konuştuğumuz ceviz. Süs bitkileri hakeza böyle. Yani Ar-Ge'nin başladığı nokta. Bir kivi şu anda ilk çıkışı 1980'li yılların ikinci yarısından sonra yine aynı kurumdan.
Büyük bir popülasyon oluştu şu anda kivide de zaten.
Evet.
Evet.
Yani Türkiye'deki üretimin %40'ını tek başına Yalova ili üretiyor ama uygun ekolojilere baktığımız zaman bu ve bunun gibi daha pek çok meyve türü var. Toprak analiz yapıyorsunuz, profiline giriyorsunuz, herkes mükemmel. Tamam dik, işte bu değil. Çünkü bütün etkileri o bir araya getirmek lazım. Bize bu konuda pek çok şikayetler ve şikayetlerden ziyade böyle numuneler geliyor. Bu cevizimiz, bu bahçemiz neden kurudu diye. Bir inceleme yaptığımız zaman toprak yapısında, iklimde sıkıntı yok. Sıkıntı nerede? Kurulduğu yerde. Yani taban arazide kuruluyor, taban suyu yüksek kalıyor. O süre içerisinde ceviz de biliyorsun taban suyuna çok hassas bir bitki ve tamamıyla bu yok oluyor. Yani ortam iyi olsa bile bütün faktörleri bir araya getireceksiniz. Bazen önceki bir hevesle başlanıyor. 49 yıldan bahsettiniz. Ben birkaç tane örnek geçmişte bildiğim için bunu da az şey aktarmak isterim. Çok iyi başlıyor. Bir hevesle başlıyor. Kendisi yapıyor. Elden ayaktan kalınca da çocukları ilgilenmiyor. Dolayısıyla bu kendisine o zaman ne oluyor? Elinden alınıyor, değil mi? O elinden alınıyor ve bu belli bir süreden sonra bir başkasına devredilme durumu. Köy düzel kişiliklerinde de bazı sıkıntılar oluyor. Muhtar değişiyor. Bu sefer hadi bakalım diyelim muhtarımın yapmış olduğu Hizmeti başkası yapmıyor. Öyle düşünmüyor olabilir. Seçimde gelen şeyler ki bu çok önemli bir. Biz gene umuyoruz ki bundan sonra da bizim bakanlığımızın da işte bu ortak çalışmanın ürünü olarak söylüyorum. Bu çeşit standartizasyonu getirmesi, özellikle belki konuşacağız onu. Bu Türkiye'nin buna Hakkari bölgesi de dahildir. 15 tane değişik lokasyonda çeşit performanslarla ilgili denemeler kuruldu. Yapılıyor. Şu anda bundan sonra daha 3-4 yıl bunların deneme sonuçlarını alınıp rapor haline getirilecek. Bir alanda ancak tek ürün desteklenebiliyor. İkinci bir ürün olduğu zaman şöyle düşünelim. Bu bağla zeytin kardeş derler. Yani bağ zeytin bahçesinin içerisinde bağ da yetiştiriliyor. Siz desteğe gidiyorsunuz. Üretici diyor ki benim 10 dekar bağım var, 10 dekar da zeytinim var. 10 dekar bağ desteği istiyorum, 10 dekar. Böyle, bu mümkün değil demek istiyorum.
Yoksa yasak değil.
Nitekim bu bağcılık kanunu çıktı biliyorsun son yıllarda.
Normalde yapılabilir bu işlem.
Oradaki bazı il müdürlükleri çok ciddi çalışmalar yaptı. Bunlardan bir tanesi Tekirdağ Tarım İl Müdürlüğü. Geçmişte yapıldığında orada 7000 hektar olan bir bağ alanı ki istatistiklerdedir bu 4500 hektara düşüyor. Buradaki ana sebeplerden bir tanesi bu. Yani burada üretici çift olarak veriyor. Verdiği zaman o istatistik yukarı doğru çıkıyor ama gerçek anlamda diyor ki ikisinden birini tercih edeceksiniz. Evet.